Panosu. A E B kamerası.
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu sistem ve uygulama ses seviyesi kontrolörü eklentisi. Yeni bir eklenti yaptım. Bu eklenti hem N V D A'nın hem genel sistem ses seviyesinin hem de her uygulamaya özgü, artık hangi uygulamayı açık bıraktıysanız ona özgü ses seviyesini kontrol etmeyi sağlayan bir eklenti. Önce eklentimizin ayarlarına bakalım.
sıfır sıfır N V D A A, giriş N Kate, kategori Sistem ve uygulama ses kontrolörü yirmi iki bölü otuz bir.
Sistem ve uygulama ses kontrolörü.
Sistem ve uygulama ses kontrolörü özellik sayfası. Her adımda değişecek ses miktarı, sürgü yirmi bir.
Her adımda değişecek ses miktarı bu. Birazdan göstereceğim kombinasyonları kullandıkça ses seviyesi ne kadar azalacak ya da ne kadar artacak onu seçmenizi sağlar. Yani bu şeye benziyor. YouTube'da, YouTube mobil uygulamada, telefonda, e, video atlama süresini hani çift tıklamayla atlanacak video süresi on beş saniye, otuz saniye falan yazıyor ya, ona benzer bir şekilde burada tuş kombinasyonlarını kullandıkça azalacak ya da artacak olan ses seviyesinin ne kadar azalacağını, ne kadar artacağını belirlemenizi sağlayan bir kaydırma çubuğu bu.
Ses seviyesi değiştiğinde sesli bildirim yap onay kutusu işaretli.
Ses seviyesi değiştiğinde sesli geri bildirim yap onay kutusu. Bu işaretlemezseniz sesli geri bildirim yapmadan sadece sesin artığını, a-, arttığını, azaldığını anlarsınız. Eğer aktif uygulamadan ses geliyorsa. Aktif uygulamadan ses gelmiyorsa hiçbir şekilde anlayamazsınız sesin artıp azaldığını. O yüzden bu bildirim varsayılan olarak işaretli geliyor ama kapatabiliyorsunuz da. Ancak ben kapatmanızı önermiyorum.
Ses değişikliklerini günlük dosyasına kaydet. N V D A klasörü onay kutusu işaretli.
Ses değişikliklerini günlüğe kaydet seçeneği var. Bu mesela şöyle bir şey yapayım ben.
Günlük tutma özelliğini kapat iletişim kutusu günlük tutma özelliğini kapatmayı seçtiniz. Günlük tutma özelliği kapatılacak ancak daha önce tuttuğunuz bir günlüğünüz var. Bununla ne yapmak istersiniz? Günlüğü sil ve özelliği kapat düğmesi. Günlüğü silmeden özelliği kapat düğmesi. Özelliği kapatmaktan vazgeç düğmesi.
Böyle, e, günlük dosyasını silme ile alakalı, e, seçenek var. Mesela
Günlüğü sil, günlüğü silmeden özelliği kapat düğmesi.
günlüğü silmeden özelliği kapat diyorum.
Günlük tutma kapatıldı. İletişim kutusu günlük tutma özelliği kapatıldı. Mevcut günlük dosyası korundu. Tamam düğmesi.
Yeniden açalım.
N V D A tamam düğme I, U, K, sistem ses seviyesi ses değişiklikleri tamam düğmesi Sis, ses seviyesi ses değişikliklerini günlük dosyasına günlük dosyası konumu C tamam düğme K sistem ve ses seviyesi değiştiğinde ses ses değişikliklerini günlük dosyasına kaydet. N V D A klasörü onay kutusu işaretli değil.
Açalım.
Günlük tutma özelliğini aç iletişim kutusu günlük tutma özelliğini açmak üzeresiniz. Bu özellik her ses değişikliğini C, User Sela App Data Roaming N V D A Volume Control Log T X T dosyasına kaydeder. Yoğun kullanımda günlük dosyası çok büyük boyutlara ulaşabilir ve bu da sisteminizi yavaşlatabilir. Açmak istediğinizden emin misiniz? Hayır düğmesi Alt H.
Evet diyerek açalım.
Evet düğmesi Alt. Günlük tutma açıldı. İletişim kutusu günlük tutma özelliği açıldı. Artık her ses değişikliği günlük dosyasına kaydedilecek. Tamam düğmesi. N V.
Tamam diyorum.
Tamam düğmesi. Recording form.
Şimdi bakalım. N V D A Windows yukarı ok.
Sistem ses seviyesi otuz altı. Sistem ses seviyesi kırk bir.
Win, N V D A Windows aşağı ok.
Sistem ses seviyesi otuz altı. Sistem ses seviyesi otuz bir.
Şu anda ekran kaydı aldığım uygulamanın ses seviyesini kontrol edeceğim diyelim. N V D A Windows sağ ok.
Apowersoft Screen Recorder Pro iki X ses seviyesi yüz. Apowersoft Screen Recorder Pro iki X ses seviyesi doksan beş. Apowersoft Screen Recorder Pro iki X ses seviyesi yüz.
Böyle hani, e, klavyedeki F dört, F beş, F altı gibi tuşlara ihtiyaç duymadan sesi azaltıp artırabilirsiniz. Bu eklenti bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Masaüstü. A I P kamerası. Du.